Gönüllere dönmek istiyorum. Gönüller çok başarılı gidiyor. Üst üste kazanılan oyunlar ve seyredilen bir maç.
Orada bile sizi gördük Acun Bey.
Evet. Ha, beni gördünüz.
Aa, Acun Bey diye bağırdık böyle ekranda.
Duyamadım, kusura bakma.
Bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the
Koyayım mı? Evet. Koydum.
Hakan kazandı.
Hadi lan patates. Doğru konuş bozok. Terbiyesizlik yapma.
It's okay Hasan.
Abi terbiyesizlik yapma.
Hakan tamam. Sen bakma Hakan. Hakan boş ver.
Doğru düzgün konuş.
Patates.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hakan gel.
Hakan oraya hiç gitme. Hakan oraya hiç gitme.
Ne olacak? Ne olacak? Patates demekte ne var?
Konuşamazsın.
Sana ne? Patates!
Aa, turbo! Aa, elimi çiyan soktu kardeşim.
Olur Anıl.
Abi en son 3 sene evvel Survivor'da oynadım bunu. O zamandan beri hiçbir pratik yapmadım. Bakalım ne olacak.
Turabi.
Sanki bizim evde hepsi var. Çok pratik yapıyorsun.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Spontane de Acun abi kendisi de itiraf ediyor. Diyor ki Turabi, doğru Turabi benden önce kaptıysan ben senden önce kaptıysam kardeşim bayrağı bırak. Niye benimle 3-4 defa çekişiyorsun? Ya adamın yaptığı orada tahrik. Ya adamlık diyorum da sen kalk istersen konu adamlığa geldi. Adam Anıl da zaten son birkaç oyundur benden sürekli şans eseri de bilmem ne de olsa oyun alıyordu. Kendini bir şey sanmaya başlamıştı. Onu da yenmem güzel oldu. Hani diyeceğim o ki ne Anıl kardeş. Kendini bir şey sanma benim karşımda. Nice kendini bir şey sananlar var toprak altında. Sen de böyle kalırsın ağırlıkların altında.
Hatta balko kanatını da kırıp.
Doğru verdi.
Aynen. Şimdi alacağız diyorsun inşallah kardeşim. İnşallah. İnşallah.
İnşallah'ın izniyle içim öyle doğdu.
İnşallah.
Nazar.
Bak bu.
Aferin.
Aferin.
Nasıl?
But I'm not tahta.
Oh, push, push, push hadi. Push ya. Aa, Acun Bey. Push.
You have to roll it.
Roll. No. Do you have any problem with the referee?
Any problem today?
No problem.
No problem.
Very good.
And I decide to shut my mind.